Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açacağız.
Ses gidiyor mu?
Evet. Kutu aç. Bir dakika bakın. Evet. Sesimiz gidiyormuş. Evet. Ama şimdi bu sefer Y T F açacak. Al kuki. Altı tane cookie'miz var. Bir... Ay <laughs> cookie dedim. Büyük başla büyük kutudan. Evet. Bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Savaş kutusu açtık. Çıkmadı. Büyük kutu. Açtık. Çıkmadı. Mega kutudan kesinlikle altı yazacak bence. Öyle aldık. On kutu. Allah. Cezanı al. Allah. Aç. Oha. Evet arkadaşlar. Çıkmadı. Bir şeyimiz çıkmadı. Şimdi Yiğit Efe ile bir maç atacağım. Ne dersin?
Tamam.
Onun kendisi var.
Gel boss savaşı oynayalım.
Boss savaşı oynayacağız. Hem boss savaşı seçtim. Savaşçı olarak Emz alıyorum. Bayağı bir can götüren bir savaşçı. Emz.
Ben Colt seçeceğim.
Evet. Başka arkadaşlar, umarım buna üç like on beş like gelir. Evet, başladık. Oo!
Leon güzel, tamam.
Yanımızda Leon var. Babam benim en çok istediğim savaşçı. Hatta bir videoda Amber dedim, Amber dedim, Amber dedim. Karşımda Amber çıktı.
Çıktı mı oldu?
Vallahi. Ben çıkmadı. Karşımda. Evet. Allah. Allah, Leon ölecek.
Leon oyundan çıktı sanırım maalesef.
<laughs> Öldü evet. Ya ölmek istiyordu. Allah yardım et. Evet arkadaşlar, yardım etmenizi bekliyorum. Canlı yayında olsaydım tabii. Evet yaptım.
Ve hadi hadi abi bir yardım etsin.
Adam senden mi doğacak, benden mi doğacak?
Bilmiyorum ki. Belli değil. Doğar.
Aa, benden doğdu. Leon abi.
Abi ben öleceğim, öldüm.
Evet arkadaşlar, Leon ne yazık ki aramızdan ayrıldı. Şu an aa!
Ha bir de botu bot girdi oyuna.
Ad, ya da adam bize şaka mı yaptı?
Bilmiyorum, bence yapmamıştır.
Evet yani adam bu koca koca ekibi boş bırakmaz.
Evet. Senden doğacağım ben.
Aa! Ücretsiz mega kutudan sana bir şey çıktı mı?
Bana ee, Noob hesabında çıktı.
Ne çıktı?
El Primo.
Ha, çok güzel var ya.
Ha, çok.
Evet arkadaşlar. En güzel savaşçı çıkmış ona. Bravo diyoruz ona. Eh. İnşallah. Bu maçtan sonra bitireceğim çünkü video pek...
Ana öfkelendi.
Allah, bu öfkelendi.
Ayı.
Ayı oldu. Mor oldu arkadaşlar.
Allah. Allah arkadaşlar.
Dal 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 dal. Sen ne zaman sekiz bin oldun?
Dal. Ben mi?
Hı.
Kolaydı ya.
Öldün. Kaç kaç kaç.
Allah. Arkadaşlar ölümün tam ucundayız. Allah arkadaşlar. Allah. Aa!
Öldün.
Ne olur birisi dalsın.
Ya abi ya niye daldın ki? Ems kötü.
Arkadaşlar bayağı bir seviyede götürür.
Hmm.
Arkadaşlar şimdilik burada görüşürüz ve bay bay.